Sevgili Charles George, haksızlıklar karşısında her türlü mücadeleye girişebilen, dürüst ve oldukça etkileyicisiniz. Hakikatlerin ışığın, ışığı altında ilerlemekten yanasınız. Girdiğiniz ortamlarda çekiciliği duruşuyla kolayca ilgi uyandıran, toplumsal vizyonu yüksek ve şanslı bir kişiliksiniz. Sezgileriniz yüksek ve olacakları önceden hissedebiliyorsunuz. Herhangi bir durum ve olayın ardından kolayca toparlanabilirsiniz. Empati yeteneğiniz ve altıncı duyunuz çok güçlüdür. Vatanınıza ve ailenize fazla düşkün birisiniz. Aynı anda birkaç işle uğraşan, dikkatleri çabuk dağılan ve sıkılan canlı ve neşeli bir kişiliksiniz. Yaratıcı özellikleriniz gelişmiş, eğlenceli ve iletişim bakımından güçlüsünüz. Özellikle el becerileriniz kuvvetlidir. Kendinizi zaman zaman eksik hissedebilir ve eksik yönlerinizi bulmaya çalışma isteğiniz sizi sürekli bir arayışa itebilir. Değişim sizin için kaçınılmazdır. Sabırsız olmanız en büyük eksiğiniz sayılabilir. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgi, çizginiz var. Adınız size doğal olarak insani bir şekilde dostlarınıza, arkadaşlarınıza ilgi gösterme, yardım ve hizmet etme arzusu veriyor. Bazen biraz dağınık olmanıza rağmen sorumlu ve cömertsiniz. Sistematik ve vicdani çaba gerektiren angarya işler sizi korkutur. Çalışmalarınızda satış ve veya öğretmenlik gibi insanlarla iletişim kurarak ya da kendinizi ifade eden özgün sanatsal yeteneklerinize yer veren bir pozisyon ararsınız. İyi huylu ve sevecen olduğunuz için insanlar size güvenir. Kişisel sorunlarınızda sizin tavsiyelerinize ihtiyaç duyabilirler. Çevrenizdekiler bu samimi ilginizi ve yardım etme arzunuzu bildikleri için sorunları olduğunda sizden yardım isterler. Başkalarını mutlu etmekten zevk alırsınız ve zaman zaman çok fazla endişelenmenize rağmen kendi sorunlarınızın hiçbir zaman sizi üzmesine izin vermezsiniz. İyimserliğiniz hem kendiniz hem de başkaları için bir ilham kaynağı olabilir. Yakın kişisel ilişkilerde genellikle düşünceli olursunuz. İnsanlara olan doğal ilginiz sorunlar karşısında sempatik tepkinizle birleştiğinde sizi içinden çıkılması zor duygusal durumlara çekebilir. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek.
Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakimiyet, güven, uyum ve denge konularında sorunlar yaşayabilirsiniz. İnanç ve yüksek amaçlarınız çok. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Arzu ve isteklerinizde sürekli değişim yaşıyorsunuz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleri taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde unutkanlık, sabırsızlık, münakaşa ve gururlu olma halleri görülebilir. Bu durum karakter yapınızı kaybetmenize ve çözülmesine sebep olabilir. Hayatın maddi anlamına oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Maddiyat sizin için her zaman ön plandadır. Aşırı düzeyde idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Yeşil renginiz eksik. Bu rengin enerjilerinden çakralarınızın faydalanması için giysilerinizde kullanabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme Rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.